Eşi bulunmaz bir kütüphane. Yani civar illerde bu kadar zengin bir kütüphane görmedim.
İsmim Gülşah Yıldırım Bal. 2021 yılında açıldı belediyenin bu hizmeti. Şehrimize kazandırılmış en güzel hizmetlerden biri bence. Biz ailece faydalanıyoruz kütüphanenin hizmetlerinden. Okuma kulüplerine ben katılıyorum. Kütüphanemizin düzenlediği iki tane okuma kulübü var. İkisinde de aktif bir şekilde her ay yer almaktayım. Kızım da o çocuk kütüphanesinden oldukça faydalanmakta. Çalışanların güler yüzü bizim buraya gelmemizde çok büyük bir etken. Her geldiğimizde çok yardımcı oluyorlar. Her konuda çok destekler. Bence şehre kazandırılmış en güzel hizmetlerden birisi bu kütüphaneler.
İsmim Namık Öner. 3 yıldan fazladır buraya geliyorum. Haftanın 3 ya da 4 günü buradayım öğlene kadar. Burada hiç ummadığım kadar huzurlu bir ortam var. Gerek onların, yani kütüphanenin kitaplarından yararlanıyorum. Gerekirse de kendi kitaplarımı gelip getirip okuyorum. Arkadaşlar çok yardımcı. Onların sayesinde iki tane kitap kulübümüz var şu anda. Büyükşehir Belediyesi'nin bence yaptığı en iyi hizmet bu.
Kitap almaya. Merak ettiğim kitapları. Gergedan kitaplarını çok seviyorum. Mutluyum.
İsmim Musa Emre Lüleci. 10. sınıftan beri buraya geliyorum. 10, 11, 12 düzenli bir şekilde burayı kullanıyorum. Gerekirse kitaplardan, sanal ortamdan, internetten, sessizlikten ortamı yararlanıyorum. Buradaki Türkan Saylan programlarının hepsinden yararlanmaya çalışıyorum gerektiğince.
Adım Elif Naz Çakır. Türkan Saylan'ın kütüphanesini 10. sınıftan beri kullanıyorum. Buradaki kitaplardan olsun, gerek sessizlikten olsun yararlanmaya çalışıyorum.
Merhabalar, Muğla Büyükşehir Belediyesi Kütüphane Sorumlusuyum. İsmim Şeref Demirtaş. Kütüphanemiz haftanın 7 günü açık, kullanıcılarımıza hizmet vermekte. Hem çocuk kütüphanemiz hem yetişkin kütüphanemiz hem de koleksiyon alanlarımızda 25 bin kitapla kullanıcılarımıza hizmet vermekteyiz. Ayrıca süreli yayın aboneliklerimizde de burada gelip süreli yayınlarını okuyabiliyorlar. Çalışmalarını Wi-Fi'lerden, Wi-Fi ağlarıyla ya da internet olmayan, bilgisayar olmayanlara bilgisayarlardan kullanım imkanı veriyoruz. Rutin olarak kitap kulüpleri, tiyatro kulüpleri gibi çalışmalarımız var. Onun dışında kütüphanemiz 7 gün hizmet veriyor resmi tatiller hariç.